Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Demet Özdemir ve Can Yaman'ın birbirinden güzel yepyeni fotoğraflarını, aşk dolu yepyeni görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Erkenci Kuş dizisi döneminden bir araya gelen ikilinin herkes birlikte olmasını ve birlikte çok yakıştığını ve birlikte karelerinin çıkmasını istiyor. Sizler için de Can Yaman ve Demet Özdemir'i bir araya getirip yeni fotoğraflar elde ettik. Sizler için de paylaşımda bulunduk. Umarım sizler de beğenirsiniz. Demet Özdemir ve Can Yaman yepyeni görüntüleriyle herkesi kendilerine hayran bıraktı. Ve sizler de yepyeni paylaşımlar haberdar olmak istiyorsanız sadece kanalıma abone olmanız yeterlidir. Sizlere yeni kareler sunmaya devam edeceğim. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Eğer yepyeni bilgiler elde edinmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. Her zamanki gibi sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in yeni fotoğraflarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler, takipte kalmayı unutmayın.